Gür ve güzel olduğunu bilseydim ben seni daha önce sahneye çıkarıp bir şarkı söyletirdim. İsmi ne senin bakayım?
Derin su.
Duyamadım, biraz daha bağırman lazım.
Derin su.
Ya, ya niye kızıyorsun? Ben sana bir şey demedim. Derin Suymuş ismi. Derin Su, ne kadar güzel ismin var senin. Gözlerinde maşallah nazar değmesin. Çok tatlısın. Seni ben deminden beri orada izliyorum. Ya nasıl biliyor musunuz? Hareketli şarkı söylüyorum, hareketleniyor. Slow şarkı söylüyorum, hüzünleniyor. Abi o nasıl şey yapıyorum, oynuyor. Rock yapsam saçları hazırlamış. Zannediyor ki şimdi rock yapacağım. Ya müziği çok seviyor. Müziğin taktı kanına dolmuş. Gerçekten. Sen ne kadar tatlı şeysin öyle. Ne yap dersem yapacak bak. Ef yok yok bak. Sen beni bir kez daha öper misin şöyle yanaktan? Bak nasıl yapalım biliyor musun? Sen oraya git bakayım. Oraya git. Oraya git. Ben de buraya gidiyorum. Orada kal. Ben sana ne zaman koş dersem bana doğru koşacak mısın? Sonra sarılacak mısın?
İnşallah, inşallah.
Tamam.
Biz de istiyoruz.
Ya var ya gerçekten çok tatlı. Ben de seni bir kere öpebilir miyim yanaktan? Oh canım benim. Kaç yaşındasın, bir de yaşını söyle.
Altı.
Altı yaşındasın. Annesi babası Allah bağışlasın. Gerçekten çok tatlı bir kız.
Ben kıskandım, ben de isterim.
Bak Joker abin de öpücük istedi. Seni de öptü. Evet. Çok tatlı gerçekten. Gel bakalım. Evet. Ha, olabilir. Evet süper.
İsmail abi!
Ben bir de ne seviyorum biliyor musunuz? Samimi olarak söylüyorum şimdi, şaka bir yana. Benim ilk çıktığım seneler daha genciz ya. Daha gencim yani. Böyle yaşlı değildim o zamanlar. Gencim. Sahneye çıkmışım böyle iki bin dörtte şapur şupur fena patlamış, haberim yok. Almanya'dan geldik. Neredesin daha sonra tuttu. Ama önce şapur şupurla gönlüm yaptık. Sonra ilk konserlere gitmeye başladım. Karşımdaki gençlerin yaşı genelde benim yaşımda. Hatta benden büyük olanlar da var. Tabii samimilikten dolayı ne diye çağırıyorlar? Kimileri İsmail diye çağırıyorlar. Kimileri İso. Son defa yoku. Ya kardeşim neredesin oku? İso falan filan. Easy, İso, İsmail. Şimdi zaman geçti, yıllar geçti. O zamanın dokuz on yaşındaki çocuklar şimdi belki de on dokuz yirmi oldu. Ve beni hala abisi gibi seviyorlar ya. Şimdi İsmail abi diyorlar. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Vallahi bilmiyorum, sen kaç yaşındaydın o zamanlar?
dokuz yaşında mıydın? Ya ben geç kaldım, sen yaşlanmışsın ya. <laughs> Şaka yapıyorum. İnşallah, inşallah İbrahim Tatlıses gibi yıllar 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 sonra müziğe devam edip belki bakarsanız bir gün İsmail Baba, İsmail amca oluruz inşallah. Tabii ki. O kadar da ölmedik, daha genciz dermişim. Tamam. O zamanlar belki sen daha doğ... Kaç yaşındasın? on yaşındasın. Yeni yeni ya doğmuşsun ya doğmamışsın. on dört, on üç, on dört sene oluyor. Evet, şimdi ee, ne yapabiliriz? Duygulandın değil mi?